Soru çözmenin en güzel hali, motivasyonu yüksek öğrenci. Kafa karıştıran soruya hazır mısın?
Motivasyonu yüksek arkadaşlar, hepinize merhaba. Yeni bir kafa karıştıran soruyla daha karşınızdayız. Burada bir rüzgar tulumu verilmiş. Soruda rüzgar tulumunun çalışma mantığını anlatmış. Benim değiştirdiğim bazı şeyler var soruda. Kafanızı karıştırmaması gereken yerleri söylüyorum. Bakın, şekil birde bir buz ve bir mum kullanmış. Şekil ikide iki buz ve iki mum kullanmış. Burada yapmaya çalıştığı şey sıcaklık farkı. Benim deneyde değiştirmeye çalıştığım şey sıcaklık farkı. Buna karşılık ben bir rüzgar hareketi oluştuğunu görüyorum. Rüzgar tulumunun hareketinden görüyorum bunu. Bakın, bir bölme varken rüzgar tulumunda iki bölme birden açılmış. Şekil ikide bir bölme varken üç bölme birden açılmış. Burada bir rüzgar hareketi olduğunu ben baştan anlıyorum. Rüzgarın yönünün de soğuk bölgeden sıcak bölgeye doğru olduğunu tespit ettim. Dolayısıyla birinci maddeye doğrudur dedim. İkinci şıkta bölgeler arasındaki sıcaklık farkı arttıkça rüzgarın şiddeti de artar denmiş. Bunun doğru olduğunu zaten birinci şekilde iki bölme, ikinci şekilde üç bölme açılmasından anlıyorum ben. O yüzden buna da doğru dedim. Bu soruda en çok kafa karıştıran yere geliyorum şimdi. Bağımlı ve bağımsız değişkenler kısmı. Bağımlı değişken ve bağımsız değişken arasında şöyle bir fark var. Bağımsız değişken bizim kendi elimizle değiştirdiğimiz değişken arkadaşlar. Bağımlı değişken ise biz değişikliği yaptıktan sonra değişen kısım. Dolayısıyla bağımsız değişken sıcaklık farkı denmiş. Öyle mi? Ben kendi elimle sıcaklık farkını mı değiştirdim? Hemen bakıyorum. Evet, iki şekil arasında sıcaklık farkını değiştirmeye çalıştım. Çok belli oluyor. Ben bunu değiştirdikten sonra değişen kısım ne oldu? Rüzgar tulumunun hareketinden anladığım kadarıyla iki bölme ve üç bölme açılmasından anladığım kadarıyla değişen şey rüzgarın şiddeti. O yüzden rüzgarın şiddeti benim yaptığım değişikliğe bağlı olarak değiştiği için ben rüzgarın şiddetine bağımlı değişken dedim. Dolayısıyla üçüncü maddemiz de doğru oldu. Doğru seçeneğimiz D şıkkında gözüküyor. Yeni bir kafa karıştıran soruyla daha karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.
Soru çözmenin en güzel hali, motivasyonu yüksek öğrenci. Kafa karıştıran soruya hazır mısın?